Bırakın beni artık. Ben annemle babamın yanına gitmek istiyorum. Benimle eğlendiğiniz yeter artık. Bırakın lütfen. Ben sizin oyuncağınız değilim ya.
Ama canım çocuğum, biz senin annenle babanız zaten. Ayrıca daha bugün seninle güzel güzel oyunlar oynayacağız.
Arkadaşlar Korkunç Baba çok kötü birisi. Asker bebeği zorla oyun oynatıyor. Hadi Korkunç Baba'ya bir ders verelim. Video attığınız her like Korkunç Baba'ya bir tokattır. Hadi bakalım arkadaşlar, video like atmayı unutmayın.
Hayır işte yanlış biliyorsunuz ya. Siz benim annemle babam değilsiniz. Benim gerçek babam Kerem Komiser. Annem de Aslı polis. Siz beni onların elinden alıp getirdiniz buraya. Hem de zorla.
Canım çocuğum, biz kimseyi zorla getirmedik. Sen kendin bizim çocuğumuz olmayı kabul ettin.
İyi ama bir sor bakalım neden kabul ettim?
Soralım o zaman, neden kabul ettin?
Çünkü sen korkunç baba ve sen korkunç anne. Annemle babamı tehdit ettiniz. Onlar da siz bana zarar vermeyin diye kabul etti bu duruma. Buna yaşamak denmez ki, ne denir buna ben bile bilmiyorum. Sizler çok zalimsiniz, çok.
Biz zalim falan değiliz çocuğum. Sana çok iyi bakıyoruz, tamam mı? Şimdiye kadar ne dediysen hepsini yaptık.
Hayır yapmadınız. Sizinle oyun oynamamı istediniz. Oynamadığımda yemek vermediniz bana. Gerçek anne ve babalık bu mudur? Siz annelik ve babalığı bunu mu sanıyorsunuz? Hiçbiriniz ne sen ne de sen anne ve baba olamazsınız siz, anlaşıldı mı?
Ayıp ediyorsun evladım, seninle çok iyi ilgileniyoruz. Sen bizim biricik çocuğumuzsun.
Evet, sen bizim biricik çocuğumuzsun.
Hayır, ben sizin çocuğunuz falan değilim, artık bunu sokun o aklınıza. Ben sadece tutsak bir esirim burada. Elimden gelse buradan kaçıp gideceğim.
Ama bizi bırakıp kaçamazsın değil mi?
Evet oğlum, sen bizi çok seviyorsun.
Al işte bak, hepiniz kafayı yemişsiniz. Ben sizi sevmiyorum bile. Of ya anneciğim babacığım, kurtarın beni buradan. Ben bunlarla yaşamak istemiyorum.
Arkadaşlar acilen bir şeyler yapmamız lazım. Benim çocuğum tehlikede orada. Bu manyak korkunç iki karı koca kaçırdılar benim çocuğumu. Resmen elimden zorla aldılar canım yavruma. Onları bulup hakkından gelmem lazım. Bu benim babalık görevim ya. Olmaz böyle şey.
Tamam Kerem komiser oğlum, sakin ol ya, bulacağız işte. Böyle öfkeyle hareket etme birader.
Evet Kerem komiser oğlum, sakin ol bir ya, halledeceğiz bu işi. Onların yaptıkları cezasız kalmayacak, merak etme.
Elimden hiçbir şey gelmediği için çok sinirleniyorum ya. Resmen çocuğu gözümüzün önünde götürüp gittiler, bir şey yapamadık.
Evet birader, ben de çok sinirleniyorum ona. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Benim çocuğumu benden zorla tehditle aldılar. <laughs> Onlara bunun bedelini ödeteceğim.
Aslı polis sakin ol. Halledeceğiz bu işi, merak etme.
Vallahi arkadaşlar halledeceksek şimdi halledelim. Bana yardım edeceksiniz şimdi yardım edin. Yoksa ben bu işi kendi bildiğim yöntemlerle yapacağım.
Tamamdır kardeşim, yardım edeceğiz işte. Ama önce bir arama ekibi göndermemiz lazım. Bu korkunç anneyle korkunç baba nerede bulmamız gerekiyor.
Biz hallederiz babacığım, merak etmeyin. Rüzgar hadi yürü gidiyoruz oğlum.
Arda bir dur oğlum ya, baban bir sözünü bitirsen.
Hadi babacığım hızlı konuş ya, dinliyorum seni.
Gidecek olan arama ekibi bunları sürekli izlesin, bize rapor versin. Biz de onlara güzel bir tuzak hazırlayalım bakalım. Onlar o tuzağa geldiklerinde çocuğu kurtarırız. Sonra onları dev kafesimize kapatırız. Onları bu kafese kapatmazsak çok işimiz var bunlarla.
Aynen, mutlaka o kafese kapatmamız lazım yani.
Tamamdır o zaman, arama ekibi şimdi çıksın yola. Biz de burada şu tuzağı Hazırlayalım bakalım.
Tamamdır çocuklar, hadi gidebilirsiniz.
Tamamdır, hadi Arda gel gidelim bakalım kardeşim.
Onları bulmadan gelmeyin sakın.
Merak etme Aslı abla, kimse benim elimden kaçamayacak. Onları kendi elimle yakalayacağım.
Hadi bakayım Kerem komiser, gel biz de şu planı yapalım. Bu iş bugün bitecek, bu manyak karı kocayı şehirden atacağız bugün.
Tamamdır, hadi bakalım işe koyulalım.
Arda, birader bunlar orada ne yapıyor oğlum? Binanın tepesinde niye öyle bekliyorlar?
Anlamış değilim ki kardeşim. Bu manyakların yaptıklarında akıl fikir mi olur? Yazık ya, şu çocuğa çok yazık. Gerçekten zorla orada tutuluyor. Of oğlum ya, bunlar hep sende benim suçum. Şehrimizi yeterince iyi koruyamadık.
Hatamızı telafi etmek için bir yöntem işte kardeşim. Bu manyak karı kocayı yakaladık mıydı bu iş bitecek. Bundan sonra daha dikkatli oluruz. Biz şehrin süper kahramanlarıyız.
Aynen öyle kardeşim. Ama sessiz ol bir dakika, orada bir hareketlilik oluyor.
Ben burada durmaktan çok sıkıldım. Babacık sıkılıyor. Hadi oğlum gel birazcık oyun oynayalım.
Yürü git ya, ben senin yüzüne bile bakmayacağım bundan sonra. Sen benim babam değilsin diyorum, anlamıyor musun? Ben sizle oyun falan oynamam.
Ama bak babacık ip çekme oyunu oynamak istiyor.
Yürü git ya, bir de en korkunç oyunu istiyorsun. Ben senin oyunlarını oynamayacağım. Hepinizden nefret ediyorum.
Yeter çocuk, artık sen çok fazla olmaya başladın. Gerçekten sinirlerimi zorluyorsun. Baban ne diyorsa onu yap bakalım.
Hayır, bana ne, yapmayacağım, bana ne?
Bizimle yaşıyorsan bizim oyunlarımı oyna. Bizimle yaşıyorsan bizim oyunlarımızı oynamak zorundasın.
Evet annecik doğru söylüyor.
Hayır, oynamayacağım, bana ne? Gidin oynayacak başka bir çocuk bulun.
Ama elimizdeki tek çocuk sensin.
Rüzgar şuraya bak, bu manyak korkunç baba ne yapıyor öyle? Çocuğu aşağı düşürecek galiba.
Hayır oğlum yapmaz öyle bir şey, manyak değildir o kadar da.
O zaman niye öyle sinsice yaklaşıyor kardeşim? Bu işte bir terslik var.
Hadi gel biraz daha yakınlaşalım o zaman. Hoppa yakaladım seni. Bak biz oyun oynamak istiyorsak bizimle oyun oynayacaksın. Yoksa babacığın canı çok sıkılır, anlaşıldı mı?
Seni uyarıyorum çocuğum, babacığın canı sıkılmaması lazım.
Bırak beni be, bırak beni, siz nasıl manyaklarsınız böyle? Bir anda çocuk yakalanır mı hiç?
Yakalanır evladım, sen merak etme. Babanın ne dediğini duydun mu?
Evet duydum da bana kimse zorla bir şey yaptıramaz, anlaşıldı mı? Ben askerim bir kere.
Askersen ne olmuş?
İşte bu olmuş, al bakayım sana.
Aa kafa babacığa vurdun demek ha. Gel buraya göstereceğim sana.
Eyvah, çok sinirlendim, bir an önce kaçmalıyım. Burası da çok yüksekmiş ya. Hadi bakalım şuraya da atlayalım, Allah.
Bir çocuğu elinde tutamadın.
Ne yapayım aşkım, kafama tekme attı.
Burayı hızlıca geçmem lazım ya. Peşimdelerdir kesin. Hadi bakalım hızlı ol. Hadi şu parkuru yapabilirsin. Askersin sen. Bu eğitimlerden çoktan geçtin. Kaçman lazım buradan. He, sonunda indim. Hadi koş koş koş, kaç buradan. Var ya kesin peşimdelerdir. Hemen eve dönmeliyim. Orası daha güvenli.
Arda oğlum bu çocuk kendi kendine kaçmayı başardı.
Çok güzel kardeşim, çocuk çok zekiymiş. Şimdi bizim de görevimiz o çocuğu korumak oldu. Babamların kaçırma planı suya düştü.
Bu çocuk var ya birader, gerçek bir asker ya, çok iyi eğitilmiş.
Evet birader evet, hadi gidip çocuğu koruyalım. Bu manyak karı koca birazdan çocuğun peşine düşer. Hadi oğlum takip et beni, hızlı ol bakayım.
Tam arkandayım birader.
Canım aşkım, sen ne kadar işe yaramaz bir Öyle? Gerçekten çok yaşlanmışsın. Bir çocuğu bile elinde tutamıyorsun.
Öyle deme bana. Babacığım kızıyor bak.
Sen eskiden daha bir çekiciydin. Şimdi tamamıyla bomboşsun.
Ben istediğim zaman değişirim.
Değişeceksen şimdi tam vakti. Çünkü çocuk kaçtığına göre artık intikamımızı almamız lazım.
Tamamdır hayatım, sen hiç merak etme, bu işi bitireceğiz.
Hiç kimse bizim elimizden kaçamaz. Hiç kimse.
Tamamdır Kerem komiser, Arda'dan bilgi bekliyorum. Her şey hazırlandı. Bütün tuzaklar yerlerinde birader.
Tamamdır kardeşim, yardımlarınız için teşekkür ederim. Şu işi bir çözelim, tekrardan hepinize teşekkür edeceğim.
Siz olmasaydınız yapamayabilirdik.
Tamam tamam, abartmayın ya, siz bizim can dostumuzsunuz, size yardım etmeyeceğiz de kime yardım edeceğiz?
Evet, aynen öyle.
Bu arada da hala aramadı ya. Acaba bir şey mi oldu? Onların başına bir şey gelmemiştir inşallah.
Yok ya oğlum, onlar süper kahraman, bir şey olmaz onlara.
Ama gerçekten biraz uzun sürdü, bir sıkıntı mı oldu acaba?
Hayır, Arda'ya bir şey olmamıştır.
Hadi hadi daha hızlı olmalıyım ya. Kesin peşimdeler bunlar. Koş oğlum koş ya koş, daha hızlı koş. Bu ne böyle? Hadi hadi neredeyse geldim. Şu fakir abilerin evine gireyim ben be.
Bir dakika, bir ayak sesleri geliyor, biri geliyor galiba.
<laughs> Oh be, vallahi sonunda gelebildim buraya. Merhaba canım ailem, ben geldim. Hı, bu nasıl olur ya? Çocuğum sen nasıl burada olabilirsin? Biz de sana kurtarma planı yapıyorduk. Nasıl geldin buraya?
Oğlum bu gerçekten sensin değil mi?
Babacığım, canım babam, gel sana bir sarılayım. Ben seni çok özledim. <laughs> Canım babacığım, çok mutluyum seni gördüğüme.
Oğlum benim, ben de çok mutluyum, ben de. Sen yokken ne kadar mutsuzdum bir bilsen.
Oğlum benim.
Ama şimdi konuşmamız lazım. Nasıl kaçtığını bize anlatman gerekiyor.
Tamam canım babacığım, anlatayım ama birazcık uzun hikaye.
Hadi hadi anlat, bekliyoruz.
Tamamdır, anlatıyorum. İşte her şey şöyle gerçekleşmeye başladı.